Aktaracak. Şimdi geçelim bir sıcak görüntüye. Sizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götürelim. Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan, hatta yönetmenimizden de rica edelim, o görüntüleri alalım ekranlara. Bakınız geldi. Mecliste bütçe görüşmeleri devam ediyor ve Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmelerde bugün sıra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na geldi. O bakanlığın e, bütçe görüşmeleri sırasında bakan yine protestolarla karşılandı. Özellikle muhalefet milletvekilleri, C H P'li milletvekiller, milletvekilleri bakanı kefenlerle karşıladı. Bakalım ayrıntılara ve görüntülere.
dokuz Ekim'de iki yüz doksan altı idi. Bugün dost dört yüz on bir. Vicdanınız sızlıyor mu Sayın Bakan? Kafanızı yastığa nasıl koyuyorsunuz Sayın Bakan? Bu kadınların vebali sizin boynunuzdadır Sayın Bakan. Kefeni çantamızda taşır hale geldik Sayın Bakan.
Görüntüler Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçe görüşmelerinde muhalefet vekilleri üzerinde öldürülen kadınların adı yazılı olan kefenle karşıladılar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Göktaş'ı değerli izleyiciler. Yine kısa bir süre önce kameralara yansıyan görüntüler sizin de ekranlarınıza geliyor.
Öldürülen kadınların adı yazılı. dokuz Ekim'de iki yüz doksan altı idi. Bugün dost dört yüz on bir. Vicdanınız sızlıyor mu Sayın Bakan?
dört yüz on bir kadın öldürüldü değerli izleyiciler. Rakamlar korkunç. Yılbaşından itibaren C H P Ankara Milletvekili Semra Dinçer ve C H P Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez, Bakan Göktaş'ı öldürülen kadınların isimlerinin yazdığı bir kefenle protesto etti gördüğünüz gibi. Bu kadınların vebali sizin boynunuzdadır Sayın Bakan. Bu kefen pankart değil şeklinde tepki gösterdiler.
Bu kefen Sayın Başkanım, kefen kefen, pankart değil kefen. Öldürülen kadınların adı yazılı. dokuz Ekim'de iki yüz doksan altı idi. Bugün dost dört yüz on bir. Vicdanınız sızlıyor mu Sayın Bakan? Kafanızı yastığa nasıl koyuyorsunuz Sayın Bakan? Bu kadınların